Vize Randevu Merkezi Burundi Vizesi videomuza hoş geldiniz. Burundi vize ücretleri on beş günlük ile üç yüz altmış beş günlük vizeler arasında yüz kırk euro ile iki yüz altmış euro olarak belirlenen vize ücreti farkları bulunmaktadır. Tek girişlik ve çok girişlik olmak üzere vizeler için farklı ücretlendirmeler yapılmaktadır. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info et vize randevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.